Evet çocuklar. Ee, Muhammed sürpriz yumurta almış değil mi bugün? Şimdi sürpriz yumurta açılımı yapacağız. Yusuf babası Yusuf almamış diye Yusuf da çok ağlıyor çocuklar. Bakalım ne çıkacak? Acaba ne çıkacak Muhammed içinden? Merak ediyor musun? Sence ne çıkabilir içinden?
Ben o zaman şey çıkacak. Bantlar. Olamaz.
Acaba ne çıkacak içinden? Heyecanlıyız. Ay şeker çıktı bir tane.
Olamaz. Bant çıktı.
Olamaz. Bant çıktı. Sen ne istiyordun?
Baksana.
Sen ne istiyordun anneciğim çıkmasını?
Şey istiyor.
O yapışmıyor mu? O sticker değil mi? Duvara yapışıyor mu?
Bak ama bantı var.
Bantı var mı? Yapışır mı duvara? E tamam, sen yatak yatağının yanına yapıştırırsın, tamam mı?
Yapışmaz. Yapışmaz. Yapışmaz.
Yapışmaz mı? Neden?
Çünkü bunun bantı ters çevirmiş.
Yok, bence yapışır duvara. Biz senin yatağının yanına yapıştıralım onu.
Bak yapış.
Yapıştır bir dene. Oradaki bantı bir çıkar bakayım. Arkada bir tane bant var ya, onu bir çıkar bakalım. Sök onu bir. Belki oradan yapışacaktır ama. Ama yok yok, sökme sökme. He, bence o şey herhalde anahtarlık falan olabilir değil mi?
Anahtar mı?
Evet. Başka ne çıktı? Bu ne peki? Bebek galiba değil mi? Onu ne yapacağız? Onu yapıştırabiliyor muyuz duvara? Yok. Belki acaba dolaba mı yapışıyor ki?
Bak hayır, bantı yok.
O da mı yapışmıyor? Hmm. Peki şuradaki kağıtta dövme falan mı var? Ha, o da kağıt. Bir de topi top şeker çıktı değil mi sana?
Evet.
Evet.
Geçen geçenlerde alıyordum.
Evet çocuklar. Muhammed'in büyük sürpriz yumurtasından topi top şekerle bir iki.
Anne bunu da hani geç, geçen havuz yapsa.
Evet.
Bak hani tatile gittik havuz gününe.
Evet. Ha, havuza gideceğiz. Sonra da
Sonra da onun içine su doldu.
su dolduralım, o yüzsün havuzun içinde.
Hayır. Bak su tabanca alacağım, onu doldur.
Tamam aşkım. Hadi bir arkadaşlarına bay bay yap. Görüşürüz yap.
Baba.
Bir de elinle bay bay yap. El salla.
Baba.
Görüşürüz çocuklar.